Herkese selamlar, videomuza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte mixtakip.com sistemini sizlere tanıtacağım. Bildiğiniz gibi sistemde daha öncesinde de sizlere tanıtmıştım. Instagram'da bedava bir şekilde takipçi kasabiliyorsunuz. Bunu yapmak için hemen gösteriyorum. Instagram ile giriş yapa basıyorsunuz. Buradan kendi fake hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Kendi fake hesabıma gireceğim şimdi. Girişinizi yaparken 2 dakika kadar bekletebilir ve daha sonrasında arkadaşlar burada bizleri bu şekilde bir ekrana atıyor. Bakın burada üstlerde ne kadar takipçi atabileceğimiz, ne kadar beğeni atabileceğimizi görüyorsunuz. Aynı şekilde yan kısımda da var. Aynı şekilde aşağılara doğru indiğimiz zaman da burada tek tek görebiliyorsunuz. İstediğiniz servis seçebiliyorsunuz. Bizler buradan çok uğraşmadan en üstteki takipçi bölümüne tıklıyoruz ve buraya kullanıcı adımızı giriyoruz. Kullanıcı adımızı girdiğimizde buradaki bölüme 25 yazıyoruz ve göndermeyi başlatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde burada otomatik bir şekilde 120 saniye içerisinde 25 takipçimizi gönderecek. Bazen 25 takipçi hemen gelmeyebiliyor. Belli bir dakikadan sonrasında geliyor arkadaşlar ve bu şekilde bedavadan Instagram'dan takipçi kasabiliyorsunuz. Sürekli fake hesap açaraktan arkadaşlar bu yöntemle birlikte, bu siteyle birlikte, mixtakip.com sitesiyle birlikte ücretsiz bir şekilde takipçi kasabiliyorsunuz. Aynı şekilde buradan baktığımız zaman paketler bölümü bulunmakta. Paketler bölümünde sizlere anlatayım bu 100 saniye içerisinde. Paketler bölümüne geldiğiniz zaman eğer uğraşmak istemiyorsanız, diyelim ki işte işiniz gücünüz var, fake hesap açıp bu şekilde yapmaktansa para öderim alırım daha iyi diye düşünüyorsanız, bu mantıktaysanız buradan paketler bölümüne gelerekten 1000 Instagram takipçisini 35 liraya, 2500 takipçiyi 70 liraya, 5000 takipçiyi 175 liraya, 250 beğeni 20 liraya, 500 beğeni 45 liraya, 1000 beğeni ise 70 liraya alabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Burada sizlere başka anlatabileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Herhangi bir sıkıntı olduğunda iletişim WhatsApp numarasını burada görüyorsunuz zaten. Burada konuşabiliyorsunuz. Müşteri hizmetleri gibi bir şey olması lazım. Buradan sizinle çok sıcak bir şekilde ilgileniyorlar ve herhangi bir sorun sıkıntınız olduğunda bu numaraya yazabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar takipçimize dönelim. 63 saniye kalmış. 63 saniye sonrasında burada bizlere takipçimizi gönderecek arkadaşlar. Şu an bile zaten gönderiyor. 120 saniyede aslında tamamlandığını bizlere belirtmeye çalışıyor. Ama dediğim gibi bazen aksayabiliyor arkadaşlar. Küçük aksaklıklar olabiliyor. Bu da çok da sıkıntı bir durum değil bence. Aynı şekilde mesela yorum gönderirken yoruma geliyorsunuz. Buradan URL istiyor sizden. URL kopyalayıp gönderiyorsunuz. Burada beğeni göndereceğiniz zaman aynı şekilde beğeni URL'niz, yani fotoğrafınızın URL'si, kaydetme, video izlenme ve son olarak da canlı yayın izlenme. Bakalım, merak ettim. Takipçi gönderme kısmını attı bize ama tekrardan gelelim. Burada izleyici sayısı, özür dilerim. Buraya kullanıcı adınızı girip canlı yayındaysanız aynı şekilde burada canlı izlenme diyor. Canlı yayındaki izlenme sayınızı arttırabiliyorsunuz.
Son 28 saniye, şu an 19 adet takipçi gönderdiğini söylüyor bile. Bir 19 saniye sonrasına bakalım ne olacak. Gördüğünüz üzere 25 takipçi, şimdi 25 takipçisini atmış ve biz de videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyen herkes için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.